İbrahim Kahveci, dış güçler Özal'ı neden öldürdü? Bu yazıyı sadece bir bilimsellik içerisinde yazmayacağım. Bu yazıyı aynı zamanda komplo teorisi olarak bir sokak muhabbeti içerisinde yazacağım. Ana konumuz şu, kim ve neden Türkiye'nin değişmesini istemiyor ve Türkiye'nin büyük bir güç olabilmesi için kalkınmasının önünü kesiyor? Mesela karanlık doksanlı yılların yaratıcısı Tansu Çiller ile ülkeyi yabancı sermaye bağımlılığına mahkum eden R T Erdoğan'ın yakın dostluğu nereden geliyor? Olaya seksenlerden başlayalım. O yıllara kadar Türkiye'nin kır kent nüfusu şöyleydi, doğum oranı çok yüksek olduğundan kalabalık köylerde geçinemeyen insanlar şehirlere gurbete giderlerdi. altmışlı yıllarda yüksek öğretim oranı yüzde üç virgül bir iken yetmişlerde bu oran yüzde beş virgül yediye çıkabildi. Ama seksenlerde bu oranı yüzde onun üzerine çıkarken asıl lise ve dengi okullaşma oranını yüzde on üç virgül ikilerden yüzde otuz altı virgül altıya çıkartmış olduk. Yani seksenlerde eğitimde makus döngüyü kırarak köyde doğan çocuklar şehirlere gurbete gitmek yerine eğitime ve orta sınıfa geçiş yapmaya başlamıştı. Rahmetli Turgut Özal buna, orta direk deyip dururdu. Nitekim bin dokuz yüz seksen yılında kırk dört virgül yedi milyon olan ülke nüfusunun sadece on altı milyonu kentlerde yaşıyordu. bin dokuz yüz doksan yılına geldiğimizde ise elli altı virgül beş milyon nüfusun yirmi dokuz milyonu artık şehirlerde yaşıyordu. Sonraki on yılda Çiller sayesinde kentleşme oranı düşerek yüzde yedi virgül yediden yüzde iki virgül dokuza geriledi. Özal neyi başarmıştı? Köyde doğan ve gurbete çalışmaya giden yeni nesli adeta okumaya ve orta sınıfı oluşturmaya geçecek ortamı sağlamıştı. seksenli yıllar vergi yükü yüzde onlarda seyrederken kamu yatırım oranı yüzde on beş yirmi arasında gerçekleşiyordu. Yani hem çok daha az vergi topluyor hem de çok daha yüksek kamu yatırımı gerçekleşiyordu. Bugün, genel devlet dengesinde, kamunun topladığı kaynak ülke gelirinin yüzde kırk ikisine gelirken kamu yatırım oranı yüzde sekiz virgül ikilere saplanıp kalmıştır. Burada bir not daha düşelim, G S Y H iki kez kağıt üzerinde değiştirilmiştir. Eğer bu değişim olmasaydı ve eski seri G S Y H ile devam etseydik kamunun ülke gelirinin yüzde ellisini almış olduğunu resmi olarak görecektik. İşte bunu gelir revizyonuyla örtmüş olduk. Kısaca bugün devasa bir kamu yükü sırtımızda ama maalesef kamu hizmeti adına neredeyse hiçbir şey görmüyoruz. Kamu kaynaklarının nereye gittiğini özellikle hazine garantili müteahhit işlerinden anlayabilirsiniz. İlk kalkınma hamlesi. seksen sonrasını liberalizm ve yabancı sermaye bağımlılığına hapsolmak gibi bize gösterilen algı aslında tamamen yanlış.
bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen bir yılları içinde yirmi iki virgül dokuz milyar dolar dış ticaret açığı ve on dört virgül sekiz milyar dolar cari açık veriyoruz. Yıllık ortalamaya göre üç virgül iki milyar dolar dış açık ve iki virgül bir milyar dolar cari açık var. bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz doksan iki yılları içerisinde ise kırk sekiz virgül beş milyar dolar dış açık ve sekiz virgül dört milyar dolar cari açık veriyoruz. Bakınız, yıllık ortalamaya göre dış açık dört virgül dört milyar dolara çıkıyor ama yıllık cari açık yedi yüz altmış beş milyon dolara geriliyor. Yani seksenlerde Özal döneminde ülkenin döviz diye hiçbir bir derdi kalmıyor. Hatta ihracat önceki yedi yıllık ortalamaya göre yüzde üç yüz iki artarken ithalat artışı yüzde yüz ellide kalıyor. Yine önceki yedi yıllık ortalamaya göre yıllık dış açığın ihracatı oranı yüzde yüz otuz iki seviyesindeyken Özal döneminde dış açığın ihracatı oranı yüzde kırk beşe geriliyor. Veya şu şekilde de izah edebilirim, yıllık ortalama cari açığın ihracatı oranı Özal döneminde yüzde yedi virgül yedi iken Erdoğan liderliğindeki AK Parti döneminde cari açığın ihracatı oranı yüzde yirmi bir virgül sıfır olarak gerçekleşmiştir. Felaketi görebiliyor musunuz? Burada mesele şu, hem büyüme hem değişim hem de yabancı sermaye bağımlılığı ne olmuş? Özal döneminde Türkiye eski seri G S Y H'ya göre tam yüzde altmış sekiz virgül beş büyürken her bir birim büyümeye düşen cari açık sadece ve sadece yüz yetmiş dört milyon dolarmış. Ama Erdoğan liderliğindeki AK Parti döneminde büyüme yeni seriye göre ilk dönemde yüzde yetmiş altı virgül sekiz ve ikinci dönemde yüzde altmış altı virgül sekiz olurken büyümenin neredeyse tamamı yabancı sermayeden gelmiş. Çünkü Erdoğan dönemi her bir puanlık büyümeye düşen cari açık dört virgül iki milyar dolar ediyor. Şimdi yavaş yavaş komplo teorimize gidelim. Rahmetli Özal, ülkeyi baştan aşağı yeniliyor ve değiştiriyor. Adeta yeni bir Türkiye oluşmaya başlıyor. Hani ağaç dikersiniz ve ilerleyen yıllarda meyve alırsınız ya, işte o büyük değişim seksenlerde başlıyor. Türkiye hem dışa açılıyor hem de sanayileşmesini başlatıyor. Çok büyük maliyet içermesine rağmen değer yaratan büyümeye seksenlerde adım attık. Yeni seri G S Y H hesabına göre en az yüzde doksanlık büyümeye denk gelecek o dönemde büyümenin neredeyse tamamını kendimiz kaynak üreterek gerçekleştirdik. Özal döneminde öyle hiç yabancı sermaye ihtiyacı, dilenciliği vesaire olmadı. Dış açığımızı kapatmak için ulusal egemenlik haklarımızdan vesaire tavizler verecek noktaya da hiç gelmedik. Ve doksan üç ölümleri. Türkiye seksenlerde büyük değişimi yakalamış ve sanayileşme hamlesiyle ekonomisini değiştirirken aslında toplumsal değişimi de başlatmıştı. Eğitimde kaliteyle beraber sayısal değişimi de yakalayarak orta sınıfı oluşturacak büyük hamleyi de başarmıştı. Hem kendi kaynakları ile çok hızlı büyüyor hem de büyük toplumsal değişimi yaşıyordu.
Ama asıl büyüme ve kalkınma hamlesi sonradan gelecekti. Çünkü seksenler ağaç dikme veya temel atma hamlesiydi. Ve sonra Çiller geldi. O dikilen ağaçları adeta kökünden kesip attı. Ülkeyi dış açık, cari açık ve krizler sürecine öyle güzel sokuverdi ki, hala döviz ihtiyacına sıkı sıkıya bağlı bir ülke durumundayız. Erken emeklilik ile ülke bütçesine sokulan virüs ise iç borç bataklığı ve kamu yatırımlarının kesilmesi gibi bir sonucu doğurdu. Karanlık doksanlı yıllarda büyüme oranı Özal dönemine göre yarı yarıya düşerken, her bir birimlik büyümeye düşen cari açığımızı da yüz yetmiş dört milyon dolardan dokuz yüz kırk bir milyon dolara çıkartmış oldular. Bu büyük çöküş doksan üç ölümleri ile adeta start alınca insanın aklına ister istemez çok şey geliyor tabii. Ve şimdi, yani Erdoğan liderliğindeki AK Parti. Türkiye yabancı sermayesiz adeta hiç büyüyemiyor. Hani diyorlar ya, G D'yi üç kat artırdık. İşte o artışın iki yüz altmış milyar doları revizyonlarla kağıt üzerinden geldi. Ama kalan kısımdan çok daha fazlasını da cari açıkla sağladık. AK Partili yılların toplam cari açığı tam eksi altı yüz on bir milyar dolar. Bunun anlamı şu, AK Partili dönemlerde kendimiz değer yaratarak bir santim ilerleyemiyoruz. Ülkemiz değer yaratamıyor ve adeta yabancı sermayeye esir edilmiş durumda. Teknoloji seviyemiz iki bin altıdan beri zırnık ilerlemezken eğitim kalitemizi de sürekli çökertiyoruz. Özal'ın büyük hayali olan toplumsal değişimi de adeta orta sınıfı yok ederek, yani şehirlerde yaşayan köylülere dönüşerek ortadan kaldırıyoruz. Özal'ın kurmaya çalıştığı büyük Türkiye hayalinin ekonomik ayağını Tansu Çiller keserken toplumsal değişim ve bilimsellik ayağını da Erdoğan ve AK Parti kesiyor. Adeta taban sınıf üzerinden cehalet toplumuna geri dönüyoruz. Kapkara bir gelecek. seksenlerde büyük hayalleri ve umutları olan bu toplum bugün kapkara bir gelecek ile karşı karşıya. Eğitimlilerin ülkesini terk ettiği bir topluma nasıl geldik? Eğitimin kalitesini ve ülkenin değer yaratan üretimini nasıl bitirdik? Kalkınma adına adeta ne varsa yok ederken gelecek nesillerin gelirini de şimdiden harcayarak onlara kapkara bir gelecek bırakmaya doğru ilerliyoruz. Şimdi sormamız gereken soru şu, bu ülkenin bağımsızlaşmasını, kendi değerini üretmesini, büyüme şişme ve kriz sarmalı yerine kalkınma ve değer yaratma hamlesini kimler ve neden istemezler? Acaba bu işte bir komplo mu var? Sahi Erdoğan'ın dilinden hiç düşürmediği bir dış güç teorisi var ise o dış güçler doksanlardan beri yaşadıklarımızdan başka ne istemiş olabilirler? Güçlü Türkiye'nin önünü kim kesiyor? Emsallerine göre giderek zayıflayan ve ilerleyen yıllarda çok daha zayıflayacağı belli olan bir Türkiye kimin hayali olabilir?
Bu ülkeyi değer yaratamaz, fakirliğe mahkum hale kim neden getirdi? Bu ülkeyi çocuk bile yapamaz noktaya kim taşıdı? Farkında mısınız bilmem ama Türkiye büyük bir yapısal çöküş içinde. Kurumlarımız, kurallarımız, değerlerimiz yıkım üzerine yıkım yaşıyor. İnanç dünyamız bile bu yıkımdan büyük pay alarak toplumsal dayanışma yerine toplumsal ayrışmaya araç olmaya başlamıştır. Sahi, sormamız gerekmez mi, bu süreçleri komplo teorisi dışında nasıl izah edebiliriz? Yoksa Özal'ı dış güçler mi öldürdü? doksan üç ölümleri kimin eseri olabilir veya bu ölümler sonrası Türkiye nereye savruldu?